Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugün Sağtur mevkindeyiz. Sağtur mevkinde iki yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, tam müstakil villamızın önüne gelmiş bulunmaktayız. Buradan deniz öğretmenlerine Sağtur plajına, Büyük Anadolu Otel dediğimiz plajı güzel, her yeri kum olan plaja yaklaşık beş yüz altı yüz metre mesafemiz bulunuyor değerli izleyenler. Yürüyerek on dakikada, arabayla da iki üç dakikada plaja gidebiliyoruz. iki yüz elli metrekare arsamız önüne kurulu villamızın dış cephesini görüyorsunuz. Tamamıyla mimari tasarım harikası ve işçilik oldukça kaliteli değerli izleyenler. Zaten evin içinden de dışından da videoda da görüyorsunuz. Burası villamızın otopark alanı. Aracınızı böyle buraya koyduktan sonra zaten demir kapıyla da kapattıktan sonra otoparkımızı burada böyle görüyorsunuz değerli izleyenler. Dilerseniz ilerleyen zamanlarda bunu otomatik olarak değerlendirebilirsiniz. Hemen bahçe alanından devam etmek istiyorum. Arka tarafa doğru dolanarak. Müteahhit firma buraya bir adet barbekü alanı yapmış değerli izleyenlerimiz. Burada mutfak alanı için yer bırakılmış. Arka tarafımızda görmüş olduğunuz gibi bahçe alanımız böyle burası. Yine burada bir adet kiler alanımız var ama şu an kilitli, onu gösteremiyoruz. Hemen devam ettiğimiz takdirde burada bir adet duş alabileceğiniz bir yer bırakılmış ve havuz alanımız böyle burası değerli izleyenler. Havuz alanımız oldukça yeterli. Zaten arsamız iki yüz elli metrekare. Yine güzel bir hol ve veranda alanı bulunuyor değerli izleyenlerimiz villada. iki yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu üç artı bir ayrı mutfak, tam müstakil bir villadayız. Yine burada güneş kırıcılarımız villaya özel. Villamızın dış cephesini gördükten sonra hemen iç kısmına gelmiş bulunmaktayız. İç kısmımızda bizi güzel bir hol ve veranda alanı karşılıyor. Hemen bina, villamızın girişinde sağ tarafta güzel bir vestiyerlik alan bizi karşılıyor. Aynalı vestiyerli alan değerli izleyicilerimiz. Hemen devam ettiğimiz takdirde sol tarafımızdaki salondan devam edelim. Salonumuz böyle burası. Çok güzel bir televizyon ünitesi yeri bizi karşılıyor ve havuz alanımız görmüş olduğunuz gibi salondan da havuz alanına böyle buradan çıkış yapabiliyoruz. Yine otomatik panjurlarımız açılıyor, kapanıyor değerli izleyenler. Burada videoda da gösterelim size. Yerlerimiz komple fayans, L E D spot ışıklar çok güzel durmuş ve avizemiz oldukça başarılı değerli izleyenler. Yine tekrardan televizyon ünitesi yerini gösterelim. Klima gider yerlerine kadar hepsi takılmış. Hiçbir e, kırım döküm işlem yapılmayacak. Yine burada da değerli izleyenler güzel bir süsleme alanı yapılmış. Buraya dilediğiniz eşyaları koyabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi içerisi L E D spot ışıklı bir gardırop alanı değerli izleyenler. Hemen buradan çıkalım. Ayrı mutfağımızdan devam edelim. Ayrı mutfağımız oldukça geniş ve kullanışlı bir mutfak. Buzdolabı alanı için olsun, bulaşık makinesi yeri için olsun, fırın yeri için olsun oldukça kullanışlı bir mutfak alanımız var değerli izleyenler. Bu üst taraflarda da raflarımız mevcut.
Yine burada da böyle küçük bir alanımız mevcut değerli izleyenler. Yani oldukça kullanışlı bir mutfak. İstediğiniz yerde istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Yine burada da balkonumuzdan değerli izleyenler otopark alanını ve binamızın giriş kısmına geçiş yapabiliriz. Burası mutfak alanı. Mutfak alanından bunu göstereceğim. Hemen zaten sol tarafımızda bizim barbekü alanımız var değerli izleyenler. Mutfak alanından barbekü alanına güzel servis yapabileceğiniz bir detay olmuş. Hemen burayı böyle kapattık. Mutfak alanını Süleyman size tekrardan gösteriyor. Yine burada da o barbekü alanına servis yapabileceğiniz bir adet pencere bırakılmış. Yine burada merdiven altı olarak kullanabileceğiniz tavan yüksekliği de güzel. Normalde villalarda tavan yüksekliği merdiven altı bu kadar büyük olmaz. Yine üst kata doğru çıkış yapıyoruz. Yerlerimiz led spot ışıklı, siyah fayanslar oldukça güzel bir görüntü bırakmış. Üst katımızda ise üç adet yatak odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu değerli izleyenler. Yine burada da büyük bir penceremiz bulunuyor. Yine otomatik panjurumuz böyle buradan açılıyor. Güzel bir avize bırakılmış. Ebeveyn banyolu yatak odamızdan başlayalım. Ebeveyn banyolu yatak odamıza gelmiş bulunmaktayız değerli izleyenler. Şuradan ben hemen panjurumuzu açalım. Oldukça geniş bir metrekareye sahip. Yerlerimiz komple fayans. Led spot ışıklar. Farklı yerlerde de böyle güzel led spot ışıklar kullanılmış. Yine buradan Süleyman ebeveyn banyosunu size göstersin. Ebeveyn banyomuz da oldukça kullanışlı, rahatlıkla <clears throat> kullanabilirsiniz. Yine burada yatak başı başlıklarımız buraya geldikten sonra hem sağda hem solda güzel alev desenli led spot ışıklar güzel bir görüntüye sahip bırakacaktır değerli izleyenler villayı. Burada küçük bir balkon alanı bırakılmış. Görmüş olduğunuz gibi yatak odası, ebeveyn banyolu yatak odamızın balkon alanı. Burası villalar bölgesi. Sağtur plajına beş yüz altı yüz metre uzaklıktayız. Gelişen bir bölge. Yavaş yavaş gelişiyor değerli izleyenler. Hemen devam ettiğimiz takdirde buradan çıkış yapıyoruz. Hemen sol tarafımızda ana W C banyomuz bulunuyor. Ana W C banyomuzda görmüş olduğunuz gibi aynı sistem. Hemen devam ettiğimiz takdirde sağ tarafımızda güzel bir yatak odası, yine çocuk odası veya misafir odası olarak nitelendirebilirsiniz. Yine burada böyle güzel bir pencere alanımız bırakılmış. Dışarıdan içerisi komple gözükmüyor ama içeriden dışarıyı rahatlıkla görebilirsiniz değerli izleyenler. Yine az önceki gibi ebeveyn banyolu e, yatak odamızda da olduğu gibi yatak bazlıklarının başına gelecek şekilde güzel bir desen olmuş. Ve son yatak odamız değerli izleyenler. Dikkat ettiyseniz metrekarelerimiz oldukça güzel. Ana yatak odamız daha da büyük değerli izleyenler. Oldukça kullanışlı bir villa. Yine burada da güzel bir balkon alanımız bulunuyor. Bu balkon alanını da gördükten sonra fiyatını da söyleyip videoyu sonlandıralım.
Değerli izleyenler, Sağtur mevkindeyiz. Sağtur mevkinde iki yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu tam müstakil villamız on beş milyon T L'den pazarlıktadır. Detaylı bilgi için alttaki yazan numaralardan bizi arayabilirsiniz. İyi günler, iyi seyirler.